Merhaba kıymetli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tatlı yapacağım. Kadayıf tatlısı. Bu şekilde şekerimle başlıyorum. Bardağım böyle ölçü bardağım. Normal su bardağımız, her evde bulunan. 5 su bardağı şekerim var. 5 su bardağı da su tarttım ben önceden. Böyle bu şekilde ilave ediyorum. İçine bir dilim de limonum var. Sıkaraktan içine bırakıyorum. Ve ocağıma alıyorum. Biraz şekeri eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ondan sonra kaynadıktan sonra 15 dakika 20 dakika kadar kısık ateşte kaynatıp ondan sonra altını kapatıyorum. Şimdi ocağıma alıyorum. Evet, şerbetimizi ocağımıza aldım. Böyle bu şekilde şekerini eriyinceye kadar karıştırıp ondan sonra kaynamaya bırakıyorum. Evet, bu şekilde 2 yemek kaşığı dolu dolu tereyağımız var. Böyle doluluğuna bakabilirsiniz. 2 yemek kaşığı tereyağı ocağıma alıyorum. Kısık ateşte eriyinceye kadar böyle hafif hafif kısık ateşte karıştırıyorum. Evet, tereyağım eridi. Böyle tereyağımı çok kızartmıyorum. Erir erimez altını kapattım. Böyle içine bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Bunu tatlıma ilave edeceğim. Böyle bu şekilde yağımız hazır. Evet, tepsimizi yağladım. Tereyağıyla gördüğünüz gibi. 400 gram kadayıfımız var. Kadayıfımız böyle bütün halinde aldım arkadaşlar ben. Gördüğünüz gibi tepsime bu şekilde güzelce tabanına böyle güzel bir şekilde tabanına döşlüyorum. Böyle tepsime güzelce döşledim. Bu şekilde üzerine eritmiş olduğum tereyağı böyle biraz gezdirip hafif şekilde güzelce yağımla üzerine yağımı serpiyorum.
Burada da 2 su bardağı fıstığım var arkadaşlar. Antep fıstığım. Antep fıstığını ben bütün olaraktan aldım ve çekmedim. Yarı yarı çekilik bıraktım. Tamamen toz haline getirmedim. Bu şekilde 2 su bardağı Antep fıstığımız var. Fıstığımızı kadayıfımızın üzerine böyle güzelce seriyorum. Çok güzel bir tatlı arkadaşlar. Eminim ki severek yapacaksınız. Çok da basit. Keyifle yapacaksınız. Hemen hazırlayıp rahatlıkla misafirlerinize ikram edeceğiniz çok güzel ve lezzetli bir fıstıklı kadayıf tatlısı. Fıstığımızı böyle güzelce yerleştiriyorum. Fıstığımın hepsini kullanmıyorum arkadaşlar ben. Gördüğünüz gibi böyle. Bu kadarı kaldı. Yarım bardak kadarı. Bunu da üzerini süslemesi için kullanacağım. Bu şekilde güzelce düzledim. Güzelce bastırıyorum. Tepsime bastıraraktan böyle güzelce yerleştiriyorum. Ondan sonra üzerinin kalan kadayıfını böyle yerleştiriyorum. Üzerini güzelce, fıstıklarımızın üzerini bu şekilde güzel bir şekilde kapatıyorum. Evet, bu şekilde 2 yemek kaşığı irmiğim var. İrmiğimi de böyle tatlımın üzerine serpiştiriyorum. Evet arkadaşlar, yağımızı da tatlımızın üzerine böyle güzelce hepsini üzerine gezdiriyorum. Yağımın tamamını ilave ediyorum. Ve dibinde olan ayran gibi, yoğurt gibi tortusunu bırakmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde üzerine güzelce gezdiriyorum. Tortusu böyle. Bunu bırakmıyorum. Gördüğünüz gibi.
Ve tatlımın üzerine bu şekilde güzelce bastırıyorum arkadaşlar. Böyle bastıraraktan iyice tepsim oturması lazım, yerleşmesi lazım güzel bir şekilde. Güzelce kenarlarını bastıraraktan fırınıma 180 derecede alt üst güzelce kontrollü şekilde kızarıncaya kadar pişiriyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Abonelikleri ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden abone olacak ve abone olmuş bütün arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Evet, tatlımı 180 derecede alt üst ayarında fırınım pişirmeye bırakıyorum. Evet, şerbetimiz kaynadı. Şerbetimizin kıvamı böyle. Kaynadıktan sonra kısık ateşte 15-20 dakika kadar kaynattım arkadaşlar ben. Şimdi altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Tatlımız pişti arkadaşlar. Kızarıncaya kadar pişirdim. Gördüğünüz gibi bu şekilde altı üstü güzelce kızardı. Ve şimdi böyle güzelce kesiyorum. Evet, bu şekilde kestim. Havuç dilimi şeklinde kestim arkadaşlar ben. Şimdi 5 dakika tatlımı soğumaya bırakıyorum. Tatlım böyle biraz soğudu arkadaşlar. Şerbetim ılık. Tatlımın da buharı az bir sıcaklığı gitti. Öyle şu an şerbetimi böyle güzelce üzerine eşit şekilde her tarafına bir güzelce şerbetimi veriyorum.
Vererekten 2 saat dinlenmeye bırakıyorum. Böyle her tarafına eşit şekilde dökerseniz şerbetinizi tatlınız daha güzel olacaktır. Böyle eşit şekilde döküyorum. Şerbetinin hepsini bu şekilde üzerine döktüm. Gördüğünüz gibi şerbetin içinde arkadaşlar fıstıkla süslemesini de yapıyorum. Böyle süslemesini de yaparaktan ağzını kapatıp 2 saat tatlımızı dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel çıtır çıtır bir tatlı oldu. Herkese tavsiye ederim yapmanız için. Evet. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Evet, ben tatlımızı dinlendirdim. 2-3 saatten fazla dinlendirdim arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi şerbetini çekti. Hem çıtır çıtır hem de çok güzel tatlı oldu. Böyle şerbeti bu şekilde gördüğünüz gibi.